Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde evimizdeki teknolojik ürünlerden bahsetmeye çalışacağız. Bazılarından tabii hepsinden bahsetmemiz mümkün değil ama teknolojik ürünlerin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Başlıyoruz. Evimizde kullandığımız teknolojik aletler hem hayatımızı kolaylaştırır hem de zamandan tasarruf etmemizi sağlar. Evde kullanılan aletlerin bazıları elektrikle çalışırken bazıları mekaniktir. Çamaşır makinesi, ütü, fırın gibi aletler elektrikle çalışırken tornavida, makas, çekiç gibi aletler ise mekaniktir. Yani kuvvet ile çalıştırabiliriz. Biz e, herhangi bir sıkıntı olmadan kullanabiliriz. Elektriğe ihtiyaç duymadan. Birkaçını örnek verelim. Şimdi evet, birincisi nedir arkadaşlar? Birincisi çamaşır makinesi. Kullanım amacı temizlik için kullanırsın. Giysi temizliği özellikle. Hayatımıza katkısı hem az suyla, az deterjanla ve çabucak toplu bir şekilde kıyafetlerimizi, bazı ev eşyalarımızı yıkamamızı sağlar. Evet. İkincisi elektrikli süpürge. Kullanım amacı yine temizlik. Ee, kolay bir şekilde her yere yorulmadan süpür, yani yorulabiliriz tabii ki ama süpürebiliriz. Kolay bir şekilde süpürebiliriz. Evet. Devam ediyorum. Burada buzdolabı. Kullanım amacı ürünleri korumak. Hayatımıza katkısı e, bazı ürünleri uzun süre saklamamıza yardımcı olur. Değil mi? Soğutma yani kullanım amacı. Burada fırın. Kullanım amacı yemek pişirmek galiba, değil mi? Yani bir, bir, yani yani yiyecek pişirmek. Artık illaki yemek değil belki ama belli başlı şeyleri ekmek yapmak mesela. Hayatımıza katkısı e, yani birçok e, pişirmeyi burada yapabiliriz. Evet. Görev pişirmek yani kısaca net daha nükteden ifade edilmiş. Evet, şimdi burada tam bunları yapıyoruz ama e, evimizdeki bu kaynakları nasıl kullanmamız gerekiyor? Şimdi bunlara bakalım. Şimdi yaşamam, yaşamımızı devam ettirmemiz için evimizde kullandığımız kaynaklar vardır. Tabii ki ama bu kaynakları da kullanırken özenli davranmalı ve tasarruflu kullanmalıyız. Yani mesela e, atıyorum bir çamaşır makinesinde çamaşır yıkayacağız. Yani çok azsa biraz daha bekleyip, eğer çok acil değilse tabii ki o çamaşırlar, e, biraz daha bekleyip yani dolmasını sağlanabilir. Ondan sonracığıma e, hani Elektrikli süpürge kullanacaksak e, yani kirle, yerleri kirletmek, daha az kirleterek e, tasarruf yapabiliriz. Örneğin başka fırın, artık fırının bir tasarrufu olur mu? En azından fırında pişirdiğimiz yiyecekleri şey yaparak, yani <laughs> israf etmeyerek e, şey yapabiliriz. Yani öyle bir tasarruf sağlayabiliriz. Aynı şekilde bir evet e, soğutuyor yiyeceklerimizi, uzun süre muhafaza ediyor ama aldığımız yiyecekleri bozulmadan da yersek bu anlamda da tasarruf sağlayabiliriz burada. Kullandığımız her kaynak için para ödüyoruz çünkü kaynakları kullanırken özenli davranmamız gerekiyor. Ayrıca yani bazı kaynaklar da yani yenilenebilir bir kaynak olmayabilir. O anlamda aile bütçesine de ve ülke ekonomisine de e, çevreye de katkıda bulunmuş oluruz e, tasarruflu kullanarak. Mesela ne var yani? Mesela atıyorum özellikle çamaşırları kendimiz yıkamaya kalksak daha fazla su gider değil mi? Yani en azından eskiden öyleydi yani. Şu an çamaşır makinesi yoktu ama şu an herkes de çamaşır makinesi alabilir. Tabii şu anda biraz bütçe sıkıntısı var ama her bütçeye uygun çamaşır makinesi bulmak mümkün galiba değil mi? En azından ikinci el belki durumumuz iyi değilse alınabilir ama daha tasarruflu ol- olma olur yani böyle. Aşağıdakilerden hangileri yaparsak evdeki tasar- kaynaklardan tasarruf etmiş oluruz? Sebze ve meyveleri akan musluğun altında bol suyla yıkamak. Bu olması gerekiyor bence. Tasa yani yani çünkü bol suyla yıkamak gerekiyor. Çünkü şu an bunları bilmiyorum ama dişlerimizi fırçaladığımız sırada musluğu kapatmak. Evet, tasarruf sağlayabiliriz ama bunda tasarruf sağlayamayız. Ama yapılması gerekiyor. Elektrik harcamamak için akşam ışığı açmak. <laughs> Yok, bu olmaz, bu olmaz. Bu, bu da fazla yani, aşırı. Çamaşır ve bulaşık makinesi tam dolmadan çalıştırmamak. Belki bu biraz önce bahsetmiştim. Har- Harçlığımızı biriktirmek. Yani tasarruf mudur? Yani tabağımıza bol bol yemek almak, tasarruf, okul araç ve gereçlerimizi özenli kullanmak tasarruftur. Ama harçlı- harçlığımızı da biriktirebiliriz yani. Biriktirmekten ziyade gerektiğinde tabii ki harcayacağız ama yani çok böyle gereksiz şeyleri de harcamamak gerekiyor bence. Peki o da bizim gibi mi düşünüyor? Evet. Ha, harçlığımızı biriktirmek de varmış yani gerçekten. Ben ama burada şunu söylemek istiyorum. Sebze ve meyveleri akan musluğun altında bol suyla yıkamak. Bol bol. Yani aka, su akmasına gerek yok belki ama bol suyla yıkamak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü ciddi anlamda şu an tarım ilacı kullanılıyor. Eğer yıkamazsak e, sıkıntı olabilir. Belki direkt bizi zehirlemez o an ama birike birike vücudumuzda hastalıklara sebebiyet verebilir. Bu anlamda dikkat etmek gerekiyor bence. Kağıtların üzerinde yazılı kaynaklardan hangi tasarruf yapabileceğimizi yeşil renge boyayalım. Paradan tasarruf yapabiliriz. Havadan, sudan, sudan yapabiliriz. Ağaçtan yapabiliriz. Çünkü elektrikten tasarruf yapabiliriz. Doğalgazdan yapabiliriz. Güneşten nasıl tasarruf yapacağız? Yapamayız.
Sabunla yapabiliriz. Zamandan tasarruf olur tabii ki. Oyundan tasarruf ya oyundan yapmayalım ya. Oyundan o kadar da değil. Oyundan tasarruf yapmayalım. Evet bak biz de o da bizim gibi düşünmüş, gördünüz mü? Oyundan tasarruf yapmayalım ya. Biz çünkü oyun oyun zamanı yani insan e, bizler bizim yaşımızdaki yani çocuklar oynayarak bazı şeyler öğrenirler. O yüzden oyundan tasarruf yapmayalım ama önce derslerimizi yapalım. Ama bak o önemli. Tamam, oyundan tasarruf yapmayacağız ama derslerimizi yapmak kaydıyla zamanda yapacağız. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde evet plan yapmakla ee, şey yapacağız. Ona devam edeceğiz. Planlı olmayı anlatmaya çalışacağız. Evet. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.